Evet beyler. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Oynamak daha istemiyorum. Bak. Bıkkınlık sıkkınlık geldi artık ya. Sonuncuyuz ligde büyük ihtimal. Az önce gözüküyordu şurada gitti. Sonuncuyuz büyük ihtimal. Direkt Karagümrük maçına geçeceğiz. Evet, sonuncuymuşuz dört puanla. Bugün bu videoda her şeyi tersine çevirmek istiyorum. Yani artık galibiyet göstermek istiyorum. Artık İstanbulspor'u geri getirmek istiyorum. Artık, bakın artık o kadar odaklanacağım ki oyuna. Belki konuşamayacağım. Sinirlenmemeye çalışacağım. Bağırmamaya çalışacağım. Ve sadece maça odaklanacağım. Çünkü bu böyle gitmez. Bu gidişte ya kovulacağız ya da seri bok olacak. Artık çok fena odaklanmam gerekiyor. Karagümrük'te kötü bir takım değil. Marcao falan var. Ondan çok korkuyorum. Feghouli var. Marcao öküz gibi cüssesi var onun. En azından beraberlik. Bakın beraberliğe bile mutlu olurum. O kadar söylüyorum. Her maç ikiye, üçe, ikiye, üçe bıktık. Haydi çocuklar, haydi. Çok odaklanacağız. Reis sakin ol. Yeşil o adam gitmesin. Biz de o. Biz de o herhalde. Sakin. Uf! Müdahaleye bak. Yapma. Hocam. Offside. O müdahale neydi be amına. Evet, bir atak şansı. Aubameyang çekti. Açtı ortayı. Jang Seong. Boşa, sakin ol. Offside'da kalma diye iki saat sana baktım. Pas atmadım, iki saat sana baktım. Offside'da kalma diye. Jackson koş, Jackson koş. Verdin Aubameyang. Abu. Aubameyang. İyi deneme oğlum, iyi deneme. İndirdik. Jackson aç. Ortayı aç. Geri dön, geri dön. Tamam, geri dön. Boşa verdin oğlum Aubameyang'a. Aubameyang çektin oğlum, verdin Gedikli'ye. Gedikli bir daha Aubameyang'ı gör. Ağzımıza sıçtılar. Hakem de devam dedi. Biz onu yapınca penaltı veriyor ama ceza sahası içine. Bak oğlum, terste adam var. Jackson indirdin hemen Aubameyang'a. Aubameyang çalım attı. Aubameyang dokun. Dokun ama sakin. Çok güzel, hiçbir şey yok. Omuz attık amına koyayım, hiçbir şey yok. Sambissa. Sambissa. Vur lan.
Sol bek adamdan çok şey istedik ya. En azından şutumuz olsun diye vurdum zaten. Bir de belki seker de korner olur dedim de yok. Bunlar sektirmiyor. Bizimki sektiriyor. Duana'yı çok iyi. Ne zaman böyle bir hata yapsak gol yiyoruz ya. Ama Loşak girdi araya. Verdi pasını Jang Seung. Jang Seung. Jang Seung. Jang Seung. Hakemi bizden zannetti. Hakem sadece bize benzeyen renkleri giy, tamam mı? Her maç sadece bize benzeyen renkleri giy. Orospu çocuğusun sen. Tamam.
Oha, ne diyor?
Oradasın Duane, sakinsin, verdin kanada. Bir daha oyun oğlum. Gedikli indir arkaya. Ya dokun ona, indir arkaya. Aubameyang'a indir ya. Jang Seung oynadın Gedikli'ye. Gedikli. Gedikli. Açtı ortayı. Aubameyang. <laughs> Yok abi, ortada hiçbir şey yapamıyoruz orta açınca ya. Güzel orta açıyoruz. Yok. Attayı Jang Seung yerine. Loşah yerine. Kimi alıyorduk lan? Ha, Öztürk. Haydi oğlum. Bir de taktikle değiştireceğim ben. Uzun topta mıyız? Tamam, uzun top olsun. Kontra atak olsun. Haydi. Nasıl? Yapma. Yapma. Fula. Çok korkuyorum. Hattayı. Açtın. Gültekin. Ya vur ona ya. Onu alamazsan sıçtık. Yeşil, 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 yeşil. Kamara dokun. Allah'ım koş. Sambissa koş. Sambissa koş. Sambissa koş. Attın Aubameyang'a. Aubameyang çekti. Verdi. Gültekin. Gol! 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 Evi yıktım. Binayı yıktım. Evi yıktım. Binayı yıktım. Laptopu devireceğim. Fırlatacağım. Gol! İşte bu. İşte buna kontra atak organizasyonu derim. Aubameyang çekti attı. Gültekin bunu kaçırsaydı ne bene söverdim. Ama sağ köşeye iki kişiyi yatırdı. Sapladı geçti. Gültekin. Aubameyang'dan asist geldi. Şimdi defans. Şimdi defans oğlum. Oğlum şimdi defans. Allah aldık. Aubameyang. Dokun, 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 dokun. Aubameyang sende. Aubameyang. Vur. Aa, helal, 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 helal. Helal. Kaç dakika uzatma verdi? Amcık biz yenemiyorken bir dakika falan veriyor. Bakalım biz yenerken kaç verdi? dört vermiş. Or Kamara. Açtı ortayı. Gültekin ananı sikeyim ya. Hak ettik bu maçı, lütfen kaybetmeyelim ya. Yapmasana onu. Onu yapmasana. Deli indirsen onu. Deli indirsene onu, yapma.
Allah'ım. Ya siktir git. Önü sikeyim, Gültekin gidiyor. Gültekin Enderson Attay'ı gördü. Attay gidiyor. Attay baktı içeri. Açtı ortayı. Aubameyang gelmedi. Duane, Duane geldin. Duane geldin. Sakin ol. Attın oğlum ortaya. Aubameyang vurdu. Bitir maçı. Öztürk vurdu. Kaleci <laughs> sekti. Bu nasıl maç amına koyayım? Aubameyang al. Jackson aldı. Jackson açtı ortayı. Gültekin vuramadı. <laughs> Öztürk aldı. En heyecanlı maç bitti. üç puan İstanbulspor'un. Kalkışa geçiyoruz.
Merkeze duyuru, yükseliyorum.
Yedikli yerine bu maç söz verdiğimiz gibi şu fareyi bir çakan bana. Gültekin'i alıyoruz. Önceki maç kurtardı bizi. Çok iyi. Bu şekilde bir dahaki maça da çıkacağız. Ve golü attığımız taktiği yapacağım ben. Kontra atak. Uzun pas kontra atak. Bir dahaki maçımız Çaykur Rizespor, yeni güçlü bir rakip. Gültekin attın oğlum geriye Sambissa'ya. Sambissa sakinsin. Tamam, geriden oyun kuralım. Hata yapmadan oyun kuralım ama. Bir daha Sambissa'yı gördük. Ortada Kamara var. Kamara geri oynadı. Yeşili şöyle gördü diğer tarafı. Deli şöyle bir baktı arkadaşlarına, verdi Duane'ye. Duane ortada gördü bir anda. Bir anda bir atak şansı. Jang Siyung açtı ortayı uzağa.
Amına koyayım.
Öldü amına koyayım.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Verdi. Riskli şeylere gerek yok. Jackson gittin. Çizgiye sürdün. Açtın ortayı. Gültekin vur. Ah. Abi ne saçma olaylar oluyor ya şurada. Kale önünde var ya o kadar. Vur amına koyayım. Bak bir daha koş, bir daha koş. Bizde olsun, bizde olsun, bizde olsun. Topuk pası. Bir topuk pası daha. Kamara direkten döndü. Ananı sikeyim. Atağın güzelliğine bak. Bir daha oğlum, bir daha, bir daha. Sambis'e verdin. Jackson'dan topuk pası. Offside yok. Çok yavaş işte diyorum. Çok yavaş ya. Junction press aldık. Loşa. Aubameyang'ı.
Kız dedi sağ ol, dedim ki sagoluyorum.
Aubameyang. Aubameyang. Gültekin indir.
Kız dedi sağ ol, dedim ki sagoluyorum.
Aubameyang. Penaltı. Penaltı. Oğlum nasıl penaltı değil? Oğlum nasıl penaltı değil? Kaleci yumruk attı amına koyayım sanki. Ya şunu nasıl atamıyorsun? Oha! R K O çekmiş. Abi gene var ya öküz gibi baskı kuruyoruz. Yine gol yok. Aubameyang çok basit golleri kaçırıyor. Hadi be Aubameyang be. Ananın ama. Offside. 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 Oy.
Vimos, salimos a buscar, luego lo dividimos. cuatro cuatro, yo no tengo amigos, juego.
Kale. Oğlum kale manyak mısın? Hocam orada nasıl offside yok? O adamı nasıl kaçırdınız offside yoksa? Yeme o çalımı. O çalımı yeme. Deli.
Kaleci o golü yeme lütfen ya. Lütfen ya.
Lütfen ya! Lütfen ya!
Bir tane top çıkar lütfen ya. Adamlar zaten maç başı bir tane şut anca atıyor ya. O topu çıkar ya. Oyuncular götünü yırtıyor. Sen gelen ilk şutta gol yiyorsun abi. Olmaz ki ya.
Dubai'de orospunun doğurduğu gibi yürüyorum arkadaşlar. Böyle anasını inşaatta sikmişler de e, orospudan doğmuş gibi. <laughs>
Aubameyang dokun, Allah rızası için dokun. Jackson koş. Jackson koş. Jackson koş. Jackson koş. Aç. Gültekin. Aubameyang indir. Kamara vur. Loşah sende olsun. Loşah dokun. Amına koyayım, adam öldü hocam. Yeşil dokundu. Jang Seyong. Jackson. <laughs> Şu anda Jackson çok verimsiz ya. Jang Seyong bir şeyler yapıyor. Jackson'ı çıkarmam lazım. Sol kanadım yok. Jang Seyong sol kanatta oynuyor mu? altmış sekiz oynuyor. Attayı. Attayı oynasın, yapacak bir şey yok. Gedikli'yi Gültekin yerine, Loşah yerine Öztürk. <clears throat> Atak. Çek, atağa çek takımı. Atağa çek. Çektin mi? Çektin. Defans yapıyor adamlar da. Kontra ataktan bir tane daha yiyebiliriz. Öyle de bir sıkıntı var. Gedikli yap pres önüne. Doğan'a ona lütfen vur. Çok iyisin. Jang Seyong. Dokun ona. Allah'ım çok iyi. Gedikli. Gedikli. Baktın içeri.
Kız dedi sağ ol dedi bir oluyorum.
Aubameyang'a açtın.
Her gece başka sarıya tav alıyorum.
Aubameyang attı. Aubameyang attı.
Sen beni ben de parayı kovalıyorum.
Aubameyang attı. Aubameyang attı.
Of dedi sağ ol dedim ki sagoluyorum. İbre dayandı sonra bütün şehir illegal. Ve hepsi kaldı sonra benim cigara sonra.
Aubameyang attı ya.
Seninki alabora. Satmıyorum bok satıyorum.
Sonunda ya. Ama ona dikkat edelim. Ama ona dikkat edelim. Sambissa. Oo, yeşil adamsın. Vur şuna, yapma. Aa, çabuk çabuk çabuk, ortada adam var. Kamara kamara kamara. Vur şunu ileriye. Gedikli indir. Aubameyang Aubameyang. Gedikli. Girden araya. Jang Seyong. Faul var. Amına koyayım bak. Hatta aç ortanı. Gedikli. Nasıl şut o? Kornel geri zekalı. Gedikli ona şut. Yapma onu be gülüm. Yakın adam çağıramıyoruz mu ya? Çağırabiliyoruz illa. Neyle çağırıyoruz? Q'yla çağırdım galiba. Geliyor da adamı ite ite geliyor. Şöyle bir şey deneyeceğim ya.
Kız dedi sağ ol, dedim ki sagoluyorum.
Öztürk!
Her gece başka sarıya tav oluyorum. Sen beni ben de parayı kovalıyorum. Of dedi sağ ol, dedim ki sagoluyorum. İbre dayandı sonra bütün şehir illegal. Ve hepsi kaldı sana, benim cigara fora, seninki alabora.
Gol!
Satmıyorum satıyorum.
Gol! Aubameyang. Abi bu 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 bu.
Bu, bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
buradan oynuyor. Bitti, anladın benim için.
Aynen öyle.
Ben
Şimdi kavga etme zamanı sizde oğlum. Kavga etme sırası sizde. Biz taraftarımızla sevineceğiz oğlum. Bundan sonra hep böyle. Bunu nasıl çıkardı amına koyayım? Aubameyang iğne deliğini gördü. Kaleciyle o kalenin direğinin arasını gördü. Oraya topu attı. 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 Onu yapma, onu yapma, onu yapma, onu yapma. Onu yapma. O ne oğlum? Duane sende olsun o. Duane! Yapma. Ağzına sıçardım kaleci senin. Senin ağzına sıçardım. Hiçbir kulübede satmazdım. Ya kay şuna ya. Kay şuna ya. Yapmasana. Çıktı. Çıktı. Bitti. Allah'ım lütfen bitsin. Gene kaç dakika vereceksin amcığın oğlu? dört dakika mı vereceksin gene? Aubameyang indir. Aubameyang indirdi. Öztürk verdi pasını. Çok kötü yapma. Gereksiz. Gene dört dakika verdi. Deli. Yapma. Yapma. Kaysana. Oh! Yeşil. Tut onu. Amına koyayım. Tutmasan daha iyiydi. Yapma. <laughs> Amına koyayım. Ikındım. Ikındım. Nefes alamadım. Nefes alamadım. Vur lan. Şut at. Vur. Şut at. Bitti. İki maç iki galibiyet.
Kalp kötü tecrübe. Tozdan kirden kara kalbin, ayna olsan yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsam, nazar olsam bile değmem sana. Tozdan kirden kara kalbin, ayna.